Garp, garip, gurbet, gariban kelimelerinin ortak bir kökten türediğini biliyor muydun? Hemen anlatıyorum. Arapçadaki garp, batmak, batı anlamında mastar hali gerebe olan bir kelimemiz var. Başlarda sadece batı ya da güneşin batışı için kullanılıyor. Mesela tam ve grup suresindeki grup bu kelimeden türemiş ya da garbın afakını sarmışsa kelimesinde kullanılan Mehmet Akif'in söylediği bu garp sadece batı ülkelerini temsil etmek için kullanılmış. Arap coğrafyasında yavaş yavaş batıdan gelen ürünler için garp fiilinden garip kelimesi türetilmiş. Çünkü kendi coğrafyalarında olmayan ürünler. E, ve bu kelimemiz ortaya çıkmış. Yavaş yavaş Arap coğrafyasından Batı ülkelerine göç edilmeye başlamış. Garp, gerebe, gerebe kelimesinden gariban ve batıda yaşayan, memleket hasreti çeken insanlar için gurbet kelimesi türetilmiş. Hepsinin e, ortak bir kökenden çıkmış olması garibinize gidebilir. Benim hoşuma giden bir kelime kökeni. Güneşin batışından, ülkeden ayrılığa, yalnızlığa, garibanlığa uzanan farklı bir hikaye hoşunuza gidebilir. Beğendiyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Merak ettiğiniz başka bir kelime varsa onu da yazarsanız araştırabilirim. Sevgiler.